Sıra geldi beylere. Yiğit, İlker, Hayrettin ve Umut ile beraberiz. Bu arada e, İlker ve Hayrettin de hemşire eşleri gibi. E, onlarla ayrıyetten sohbet edeceğim ama Yiğit, sana sormak istiyorum. Bir hemşire eşi olmak e, nasıl bir duygu? Senin açından merak ediyorum. Nasıl geçti üç ay?
Ee, şöyle söyleyeyim, normalde hemşire bir eşe sahip olduğum için şanslı erkek gruplarından biriyim. Yani insanlar her zaman şey yaparlar ya, bir sınıf ayırırlar. Hemşire olsun, öğretmen olsun her zaman avantajlıdır diye. Ama bu pandemi sürecinde eşim hemşire olduğu için ee, biraz daha bizim sosyal mesafemiz daha da derinleşti. Yani eskiden işi düşen insanlar, sürekli hemşire olduğu için eşim bir şey soran insanlar aramaz olmaya başladı. Bu dönemdeki olumsuzluklarımız bunlar ama ben eşimden çok memnunum. Hemşire olmasından çok memnunum.
<laughs> Eyvallah.
Çok da güzel bir...
Başka şansın yok Yiğit.
<laughs>
Sakın yanlış anlamaya. Başka şansın yok.
Aşkım onu sormuyor.
Peki. Melis'in pis özelliği ne? En berbat özelliği.
Diyecek ki çok yükseliyor.
Elinde sihirli bir değnek olsa değiştireceğin özellik ne?
Saniyenin onda biri hızıyla yükselebilen bir karaktere sahip. on saniye önce gayet güzelsin, gülücükler, öpücükler.
Gerçekten diyeceğini biliyorum yani.
on saniye sonra tamamen başka bir rüzgar esebilir yani.
Peki kampa falan gidebilir miyiz seninle?
Tabii ki ya.
Öyle mi?
Gidebilirsiniz.
Hani yok gidemezsin, yapamazsın, edemezsin, öyle bir dünya olabilir mi?
Sorduğunuz. Hayır. Eşim beni her yere yollar.
İlker Bey, beş Şubat'ta nikahımız vardı. Nikahının nikah günü Prag tatili vardı. Yani ben o saatten sonra ne diyeyim, her yere gidebilir artık.
Peki anne yemeği mi, eş yemeği mi?
Abi sen
En sevdiğim soru.
Biliyordum bu soru geleceğini.
Yedi.
Eşim çok güzel yemek yapıyor ama annemin yemekleri de harika.
Var ya numaracı, evde sordum bu soruyu. Evde sordum, dedi ki tabii ki senin yemeklerin demişti.
Bunu ayrıyetten konuşursunuz.
bunu eve eve gidebilirlerse eğer.
İlker, sen anlat, nasıl geçti üç ay?
Evet.
Sen hemşiresin.
Nasıl geçti? Evet, ben palyatif servisinde çalışıyordum. Ereğli Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum bu arada. Palyatif servisindeydim. Ee, palyatif işte e, örnek veriyorum kanser hastaları ya da altmış beş yaş yani yaşlı hastalar.
Ne demek o servis?
Ee, yani onlara işte ne bileyim ağrılarını azaltmak. Ee, o tür hastalar yatıyor bizim oraya.
Çok kederli bir servis.
Evet, yani yaş ortalamamız bayağı yüksek.
Hem öyle hem de işin içine maalesef şu kanser denen illet girdikten sonra hani bir laf vardır ya, adamı kanser edersin.
Evet. Evet.
Hakikaten Allah düşmanımın başına vermesin derler ya, öyle bir hastalık kanser ya.
Evet.
Aynen. Allah kimsenin başına vermesin.
Ee, sonra bu pandemi sürecinde e, izole servisler oluşturulmaya başlandı. İşte servisler kapatıldı. İşte tek tük mesela cerrahi branşta bir servis kaldı. Dahili branşta bir servis kaldı. Diğer şeyler kapandı. Ben de bu süre zarfında önceden yoğun bakımda çalıştığım için yoğun bakımda görevlendirildim. Orada çalışmaya başladım. Ee, Asıl süreç şimdi başlıyor bizim için. Çünkü e, bir Haziran'da bu normalleşme sürecinden sonra E, herkes kendi hastasına bakacak. Yani nakil edemiyoruz. Yani bu biraz kötü bence. Çünkü Ereğli'de çok vaka yoktu. İzole bir yerde. E, hasta yani sevk edemediğimiz için bizim orada kalacağı için vakalar biraz daha artacak bence. Yani nasıl olur bilemiyorum bundan sonrasını.
Yani tabii e, öncelikle hakikaten Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Çok zor iş.
Zor.
Üç ayda bütün sağlık sistemi şöyle bir hortumun içine girdi ve e, bir mecburiyetler silsilesi aslında.
Evet. Evet.
Oradan iyi çıkmaya çalışıyoruz ama burada bütün sağlık çalışanları herkes de biliyor ki üstüne düşeni en iyi şekilde yapıyor, yaptı ve yapmaya da devam edecek. Fakat vatandaş da adamı dellendirmesin diye de hakikaten söylettiriyorlar kendilerine. Gerçekten öyle.
Evet.
Ya çıkma. Ya çıkma gerçekten yani o o sahiller, asker uğurlamalar, düğünler, gizli kapaklı toplantılar filan falan hakikaten bu kadar bir çuval inciri berbat edecek.
Ereğli'ye de ilk vaka e, bir köy var. Oraya İstanbul'dan bir aile taziyeye geliyor. İlk yani bulaş şekli bu şekilde olmuştu. İlk vakamız böyle olmuştu.
Taziyeye gel.
Evet, ilk vakamız böyle olmuştu.
Peki elçinin en güzel huyu ne?
Elçin yani iyi bir anne. Yani kızımızla falan çok
O kızına karşı, sana karşı bir eş olarak, bir sevgili olarak, bir manita, bir fıtfız, bir aşk olarak.
bana karşı. Yani becerikli, her şeyi bilir Elçin. Yani bilmediği pek bir şey yoktur.
Abi işveren misin sen? Sana ne becerikli olmasına? Sen o işi almıyorsun. Diyorum ki hayat arkadaşı, eş, gözlerine bakınca deryayı görüyor musun?
Görüyoruz ki evlendik.
<laughs>
<laughs> Görüyoruz ki evlendik.
Baba politik cevabı görüyor musun?
Eyvallah. Tamam, en pis huyunu söyle.
En pis huyu yani her şeyi bilmesinden dolayı e, ya örnek veriyorum mesela arabamızın sanayi işine bile Elçin bilgisi vardır yani. Hani ben bunu çok hoşlanmam ama o, o işe de e, dahil olmak ister.
Var ama.
Ya da ne bileyim işte hani bazen ağırlıklı erkeklerin yaptığı işler vardır. Elçin her işe burnunu sokar biraz. Bu yüzden de biz biraz çatışma yaşarız bu konuda.
Bana da her zaman diyor ki ah yazıklar olsun.
Hani bu huyunu fazla sevmiyorum.
Arkadan çok e, sempatik bir serzeniş geldi.
Ne diyeyim?
Yazıklar olsun.
Ben bunu kendisine de söylüyorum.
Bana da diyor ki sen benim hayatımı kolaylaştırıyorsun.
Sen ona demiyor musun sen benim hayatımı kolaylaştırıyorsun diye?
Ya hayatımı kolaylaştırıyor ama
Bir sorar mısınız? Bir sorar mısınız?
Yok, sırf bununla oynamak için söyledim. <laughs> Sen şey yapma yani. Ay ay. Pekala. Anne yemeği mi, eş yemeği mi? Teşekkürler.
Aa, düşündü düşündü.
O yüzündeki ifade ve o sessizlik.
Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Cevabı aldınız zaten.
<laughs>
Ben Malatyalıyım. Yani eşim Konyalı. Ee, anlattı
Onu Elçin uzun uzun anlattı
Terledi yalnız abi,
mı?
bize.
farkında mısın?
Ben sizin arkadaşlarınızın memleketlerini bile biliyorum, öyle söyleyeyim.
Şimdi bizim hani Malatya'nın yemek kültürü biraz daha geniş ve hani damak tadıma daha uygun. Konya bölgesi biraz daha farklı. Ama hani eşim de benim annemin yemeklerini daha çok sevdiğimi bildiği için ha e, hani onun da artık e, eli falan annemin şeyine kaydı. Yani artık annem gibi yemek yapabiliyor.
Onun dümen suyuna mı girmiş oldun?
Evet, annem gibi yemek yapabiliyor. O yüzden Elçin de yemekleri yaparım.
Sen yapıyor musun yemek? Öyle mi?
Evet.
Sen yapıyor musun Yiğit yemek?
Vallahi biz daha kendi evimize geçemedik. Biz de düğün yapamayanlardanız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.